Ücrete %50, emekliye %25, elektriğe bir gecede %30'lara varan zam. TÜİK verilerine göre enflasyon %36. Son 3 ayda gelen zamlar %100'ün üzerinde. Aralık 2021 yılı benim ödemiş olduğum elektrik faturası 216 lira idi. 2017 yılının Ocak ayında 17 günlük ödemiş olduğum elektrik faturam 437 lira arkadaşlar. Düşünebiliyorsunuz mu? %100'ün üzerinde elektrik faturam zamlı geldi ve elektrik faturam 17 günlük 2021 yılının Ocak ayında 21 günlük arkadaş, pardon 17 günlük. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız burada dün yaptığı açıklamada diyor ki işte 150 kilowatt saate kadar diyor %50 idi, ondan sonra %127 diyor. Biz bunu 210 kilovata çıkardık diyor. Yani 210 kilovata çıkartsa da çıkartmasa da burada değişen bir şey yok. Bunlar bir aylık geldiği zaman belki yine %120, %130'u bulacak zamlar arkadaşlar. Vatandaşlarımız bu zamların altından kalkması mümkün değil. Bizi yönetenler elini vicdanına koyması gerekiyor. Eline vicdanını koyup o şekilde düşünmesi gerekiyor. Burada işçiye %50 zam yapmakla, emekliye %26 zam yapmakla vicdanen kurtulmuyorlar. Aynı şekilde çiftçilerimiz kara kara düşünmektedirler. 2021 yılı Nisan-Mayıs aylarında gübre fiyatları 2,5-3 bin TL iken bu sene Kasım-Aralık ayında ve şu anda 10-14 bin lira civarına yükselmiştir. 1 Ocak 2021 tarihinde 7 TL civarında olan mazot şu anda 14.30 TL'ye yükselmiştir. İlaç ve tohum fiyatları da aynı şekilde %100'ün üzerinde artmıştır. Yarın sabah kalktığımızda hiçbirimiz neyle karşılaşacağımızı bilememekteyiz. Aynı şekilde değerli arkadaşlarım, yanlış yapılan politika ve sözleşmeler neticesinde yaz aylarında döviz artışı nedeniyle doğalgaz alımı yapılmayıp depolardaki hazır doğalgaz tüketimi yapılması ile doğalgaz ve elektrikte yapılan kısıtlamadan dolayı başta gözbebeğimiz tank palet fabrikası olmak üzere organize sanayi bölgelerinde birçok fabrikamız, tesisimiz kısa, belki haftanın 3 günü 4 günü çalışıyor, diğer günler çalışamamaktadır. Bunları da aynı şekilde önümüzdeki günlerde hep birlikte bizlere zam olarak veyahut da işte bulamadığımız ham madde olarak bizlere dönecektir.
Özellikle 2000 ilimizi 20 yıldır yöneten Adalet ve Kalkınma Parti belediyeler verdikleri sözleri tek tek unutuyorlar. Bunun yanı sıra yapılması planlanan veya başını bir türlü bitirilemeyen birçok proje halen toprak altında çürümeye terk edilmiş durumdadır. Bunlar Karasu Demiryolu, AFA Kültür Merkezi, Kongre Merkezi, Hafif Raylı Sistem, Nostaljik Tramvay, Karasu'da temeli atılan Savurma Sanayi Fabrikası'nın inşaatı, Milli Tank, bunlar birkaçıdır arkadaşlar. Hatta buradan çıktığınızda ben basın mensubu arkadaşlarıma diyorum, Tozlu Camii ile ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızın 6 ayda bitireceğim dediği bir park vardı. Bizlerin vatandaşların oturacağı bir parktı ama maalesef o park şu anda araç otoparkı oldu arkadaşlar. Araç otoparkı oldu. Yazık yani. Oradaki vatandaşlarımızın neler çektiğini hepimiz biliyoruz. Yazın tozdan, kışın oraya girememekten birçok eziyetler çekiyorlar. Ben buradan Sayın Ekrem Yüce'ye tekrardan sesleniyorum. Orayla ilgili tekrar bildiğim kadarıyla sözleşme yapıldı müteahhitle. Onu bir an önce bitirmeleri gerekiyor. 3 ayda bitirilecek denen aynı şekilde arkadaşlar Sakarya'mızla ilgili 100 yataklı acil durum hastanesinin ne zaman biteceğini hep birlikte beklemekteyiz. İlimiz yıllardır AKP'li yöneticiler yönetiyor. Vatandaşlarımız yoğun bakım için Yalova'ya, Bolu'ya, Gebze'ye, İstanbul'a tedavi olmak için gidiyorlar. Vatandaşlarımızın bu çilesi ne zaman sona erecek? Büyükşehir Belediye Başkanımız her gün tarımda çağ atlıyoruz diye demeçler atıyor, nutuklar atıyor. Sayın Yüce'ye buradan tekrar soruyorum. Hangi çiftçimize ne kadar tohum, ne kadar gübre, ne kadar mazot, ne kadar fide veyahut da hangi köyde toprak analizi yaptırdı? Bunlarla ilgili ben sizlerin huzurunda vatandaşlarımızla birlikte cevap bekliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız bunlarla ilgili ne yaptı? Nasıl bir destek verdi? Aynı şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımız diyor ki biz kenevir ekiyoruz, lavanta ekiyoruz. Yani 100 dönüm kenevir ekmekle, lavanta ekmekle, et, süt, yumurta, çay, bal satış mağazaları açmak ile tarım şehri ve marka şehri olunmaz arkadaşlar. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bunları bıraksın.